Sezai Karakoç. Kadir Gecesi. Belki bu gecedir, belki başka bir gecedir Kadir Gecesi. Kur'an'ın övdüğü bir gecedir Kadir Gecesi. Kur'an gelmeseydi, kainat ve varlık, her türlü yaratılış, sırrı çözülemez bir tılsım, bir büyü gibi kalırdı. O, yaratılış bilgisinin ders kitabı olarak bir Kadir Gecesi'nde indi. İşte Kadir Gecesi, kainata anlamını getiren gecedir. Kadir Gecesi bir ağırlık merkezi gecesidir. Allah, kutsal sözlerinin bütün ağırlığını bu geceye koydu. Bu gece Kur'an, kutsal ağırlığıyla ve bir bütün halinde dünya göğünün üzerine indi. Dünya ufkunu, vahyin yedi renkli kuşağı, eleğim sağması, bereket getiren bahar yağmuru bulutları gibi bir merhamet gibi bu gece örttü. Her gündüzün ağırlığı gecede, bütün gecelerin ağırlığı Kadir Gecesi'nde. İşte bunun için Kadir Gecesi hayatın ve hilkatin ağırlık merkezi gecesidir. Orucun şifa saçan ellerinde Müslümanın kalbi onarıla onarıla, Ramazan hilali büyüdükçe, nefsin hilali küçüle küçüle öyle bir geceye gelinir ki, nefs başına dünya kirlerini yıkayıp alıp götüren sıcak suların döküldüğü bir ölüye yaklaşır. Onu yıkayan meleklerin dünyamıza indiği gecedir Kadir Gecesi. En ağır hastaların bile hafifledikleri, öteye geçen müminlerin bir kuş hafifliğiyle geçtikleri, yoksul sofralarının gökten gelme bir bereketle birdenbire zenginleştiği bir gecedir Kadir Gecesi. Gecelerin de bir imamı vardır. Gecelerin imamı, en büyük imam, Kur'an-ı Kerim'i kalbinde taşıyan Kadir Gecesi'dir. Ey gözlerden gizli fakat gönüllere aşikar Kadir Gecesi! Zamanın kalbinde en doğru ve şaşmaz bir saat gibi çınlayıp giderken, yurdumun üstüne vahyin geçmez izini ve yıpranmaz eserini, ölmez sesini bir kere daha işle. Pas tutmaz güneşi bir daha getir ey Kadir Gecesi. Seni bulmak için bilen gönül, çöllere bile düşmek gerekseydi düşerdi. Kutuplarda buzların altında bin yıl kalıp almak gerekseydi alırdı. Fakat sen kendin geliyorsun. Seni bulmak için arınmış bir kalple aramak yetiyor. En saf bir merhamet gibi kendin geliyorsun.
Allah'tan bir bağış gibi, peygamberden bir armağan gibi, Kur'an'dan bir nefes gibi, sahabeden bir ses gibi, şehitlerden bir hatıra gibi, imamlardan bir ilim gibi geliyorsun. Müslümanların hükümranlığını dünyaya ilan için geliyorsun. Putları karanlığa boğmak için geliyorsun. Velilerden bir müjde, bir mektup gibi geliyorsun. Okuyan için ne kutlu bir barış ve kurtuluş mektubatısın sen. Bu son yıllarda Ramazan, Kadir Gecesi ve bayramlar adeta kendi genel varoluş ödevlerinin dışında bir misyon daha yüklenmiş bulunuyorlar. Ramazan ve Kadir Gecesi bir yandan bayramlar, öte yandan Noel denen Hristiyanlık bayramının kutlanması gibi bir kültür dejenerasansını iki hilalin kıskacı içine alıyorlar ve Müslümanı ak ve kara arasında açıkça seçme durumuna getiriyorlar. Bu bir mucize ve hikmettir. Seçin bakalım ey Müslümanlar. Bir yanda Kadir Gecesi, bir yanda Noel Gecesi. Seçin bakalım ey müminler. Bir yanda Ramazan Bayramı, bir yanda Hristiyan yılbaşısı. İşte kaderin eliyle bu duruma geldiniz. Şimdi seçin bakalım. Kadir Gecesi işte böyle önemli bir değerlendiriş gecesi, bir karar gecesi ve bir hüküm gecesidir. Belki bu gecedir, belki başka bir gece Kadir Gecesi. Kur'an'ın övdüğü bir gecedir Kadir Gecesi. Çünkü Kur'an'ın indiği gecedir Kadir Gecesi.